elli altı saatlik kısıtlama için artık geri sayım başladı. Kısıtlama öncesi de olası kalabalığın önüne geçmek için İstanbul'da da denetimler var. Şimdi Gazi Osman Paşa'ya gideceğiz. A Haber ekibinden Tuğba Kezer o noktada Gazi Osman Paşa'da haber nöbetinde, son durumu ondan dinleyelim. Tuğba.
İçişleri Bakanlığı geçtiğimiz günlerde bir genelge yayınlamıştı ve bu genelgeyi seksen bir ilin valiliğine gönderdi. Aslında baktığımızda e, bu genelge e, bütün illeri kapsıyor. Şu an İstanbul'da biz de e, bir denetime katıldık. Burada zabıta ekipleri pazarlarda denetimlerini sürdürüyor. Hemen burada pazarcı esnafının H E S koduna bakıyorlar. Burada H E S koduna baktı. Evet, şu an baktık ve pazarcı esnafının aslında risksiz olduğu ortaya çıktı. Aslında Gaziosmanpaşa Belediyesi böyle baktığımızda H E S kodu tanıtım kartını her esnafa vermiş durumda. Yani bu kodu olmayan vatandaş, esnaf e, burada hiçbir şekilde tezgah açamıyor. Ben hemen e, mikrofonumuzu bir esnafımıza uzatmak istiyorum. Denetimlerden memnun musunuz?
Evet, gayet memnunum.
E, peki pazara gelmeden önce ne gibi e, önlemler alıyorsunuz?
Öncelikle elimizi dezenfekte ediyoruz. Maskemizi takıyoruz. Ondan sonra gelip tezgahımızı açıyoruz. Kesinlikle aramızda bir metre mesafe olacak şekilde bırakıyoruz. Kesinlikle dokundurtmuyoruz. O şekilde tedbirimizi alıyoruz.
Ee, peki bu kısıtlamalar bu akşam saat yirmi bir itibariyle başlayacak ve pazartesi günü saat beşe kadar sürecek. Toplamda aslında baktığımızda elli altı saatlik bir kısıtlama olacak. Hemen burada evet e, baktığımızda zabıta ekipleri anonslar düzenliyor. Burada anonslarla hem esnafı hem de müşterileri burada uyarıyor. Yine bir pazarcı esnafının baktığımızda H E S koduna baktık ve risksiz olduğu ortaya çıktı. Hemen burada bir boş tezgah görüyorum ben. Tabii bu boş tezgah neden böyle? E, H E S koduna sahip olmayan pazarcı esnafının işte bu şekilde iki hafta süreyle pazar tezgahları kapatılıyor ve E, ceza işlem uygulanıyor diyelim. Tabii e, İstanbul'da e, denetimler devam edecek. Her pazarda denetim, denetimler devam edecek. Biz de denetimlerle birlikte, zabıtalarla birlikte denetime devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrardan stüdyoya bırakalım.